Tiyatro stüdyosuna yaptığım oyunların resimlerini bunlardan bulabilirsiniz. Çünkü ben bu oyun başlayınca çekip gidiyorum. Bunlar ondan sonra resimler çekiliyor gelip. O sırada aha hangi hava bu biliyorsunuz Derin Bir Soluk ol, al, çok da güzel oyundu.
Tabii doğru. Oyun adını söyleyin. Hı.
Ben Elton galiba o yazarı. Çok da sevmiştim oyunu. Yani sonunda o hale geliyordu ki hava bile satılmak zorunda kalıyor. Temiz hava. Tam da bu hava kirliliğinin dünyada da Türkiye'de tartışıldığı bir zamandı. Ben de dekoru gerçek çöpten yaptım. Ama mahvoldum.
Niye?
Bu çöplü çöp çöp topluyorlar ya, top çöpleri ara, şeyler şeylerde
Bir saniye pardon.
şeylerde çöpleri topluyorlar ya. Hani toplamacılar götürüyorlar bir yerde.
Çocuklar, toplamacılar. Hı.
Bunları e, tekrar kullanmak için bir şey. Nasıl pis bir yer biliyor musun? Böyle elli metreden leş kokuyor. Böyle cıvık cıvık pislik işi. Onların içinden ben bunları toparladım, kamyonete yükledim. Yıkadık şeylerle. Sonra tabii hep çok hacimli, çok bunlar tabii yan yana gelince şişeler, Coca-Cola şişeler, metal var, cam kullanmadım tehlikeli diye ama plastik ve şeylerden olan bir de işte ince şeyler var.
Deterjan var. Hı.
Maalesef renkleri iyi değil. Yani belki biraz bilgisayardan da çok iyi görünmüyor ama e, yani bunlar tabii hem hacimli ama hem de şey bir alanda. Bu bir paravan. Bu e, Brecht tiyatrosunun, yani epik tiyatronun ön perdesi diye benim kullandığım paravan. Bunu bin dokuz yüz e, yani Amerika'dan geldikten sonra şeyde de kullanmıştım. Söyle. Keşanlı Ali Destanı'nda da kullanmıştım. Ama ondan sonra çok oyunda kullandım. Bu ön perde gibi. Ama ben bunları ne yapıyorum? Tekerlekli bir paravan üzerine yapıyorum. Paravan var açılıp kapanan. Bu, bunları yapıyorum. Paravan kapanınca yok oluyor. Çıkıyor, kırmızı perdenin arkasına gidiyor. Ama birden ışık kararını bir çekiyorlar. Bu oluyor. Bütün ön perde oluyor. Öyle çok iyi oluyor tabii. Şimdi bu da şey değil, tahta mahta yok bunların arkasında. Arkadan önden ışık gelince bu uçuyor. Başka şeylerde de her türlü malzemeyle ben Keşanlı'da yaptığım zaman da bunu şeyler eski <laughs> ayakkabılar, ayakkabılar, işte paçavra ceketler, meketlerden yapmış.